Karayollarımızı paylaşmalıyız. Sürücüler büyük gruplara yaklaşınca sakin olmalı. Bisikletlilere onlara yolu açması için zaman tanımalı. Gruba yetişen araçlara yolu açmak bisiklet grubun en arkasındaki binicinin görevidir. Görüş alanının müsait olduğu bir yerde sollama yaparken lütfen olabildiğince bisikletlerden uzak geçiş yapın. Grubun önünde giden biniciye de büyük görev düşüyor. O, yolun üzerindeki bütün tehlikeleri işaret ederek arkasındaki binicileri uyarmak zorunda. Buna ek olarak liderin görevi kavşaklara yaklaşırken grubu yavaşlatmak ve kavşak geçişinin güvenli olmasını sağlamaktır. Bu gibi bisiklet grupları hızlı hareket eder. Eğer sola dönerken ve ana yola bağlanırken böyle bir grup görürseniz bırakın geçsinler. Lütfen bisikletlere yol verin. Unutmayın, trafik hayattır.